Karadeniz, nasıl güzel bir bölgesin, nasıl yeşil. Gözlerimize de, gönüllerimize de bayramsın. Tepe tepe dizilmiş ormanlarınla ton ton yeşilini gözlerimize ziyafet diye sunarsın. Evet, çayın diyarı Rize'ye geldik ve buradan da eski adıyla Mapavri'ye, Çayeli'ne vardık. Kadim bir geçmişe sahip Çayeli ilçesinin Gürgenli köyündeyiz. Göçün soğuk elleri Gürgenli'ye de değmiş ve koparmış birçok köylüyü baba ocağından. İstanbul başta olmak üzere birçok yere dağılmışlar. Ama çayın toplanma zamanı geldiğinde memleketinin yolunu tutanlarla şenleniyor bu topraklar. Kaynaklardan edindiğimiz bilgiye göre köyün adı 1876 yılına tarihlenen Trabzon Vilayeti Salnamesi'nde Hemşince Ermeni kolu anlamına gelen Haytef, 1913 tarihli Türk kaynağındaysa Gürgenli olarak geçmekte. Köy Rize il merkezine 25, Çayeli ilçe merkezine 7 kilometre uzaklıkta. 508 metre rakımda yamaçta kurulu köy. Yerleşiminin dağınık bir yapısı var. Toprağın eğimi bunu gerekli kılıyor tabii.
Köye gelir gelmez muhtarımızın yanına vardık. İlk bilgileri ondan alacağız. Muhtarımız Hakan Şimşek.
İkinci dönem muhtarlığı yapıyorum Gürgenli Köyü'nde. Doğma büyüme buralıyım. Hiç şehir dışına, gurbete hiç çıktığım yok. Köyün 11 tane mevkisi var. Bu Bekiroğlu mevki, Kalyoncu mevki, Topaloğlu mevki, Merkez mevki, Yeni mevki, İstiklal mevki, Cumhuriyet mevki, Güneştepe mevki, Güneşli mevki diye 11'e bölünmüş. Köyümüzde 3 tane cami var. Üçü de tam kapasiteli çalışmakta. 2 tane ilkokulumuz vardı. Tabii bunlar günümüz şartlarıyla nüfus azalınca, göç fazla verince bunlar taşımalı eğitime tabii döndü tabii. Şu anda onlar atıl şekilde duruyor. Değirmenlerimiz, yaklaşık 3 tane değirmenimiz var. Tabii nüfus fazla olmadığı için kullanıma açık değiller. Belli bir tadilat eskime olduğu için kullanılmıyorlar. Ama aktif şekilde duruyorlar tabii. Yaklaşık 300, 350-400 arası nüfusumuz var. Hane olarak fazla haneyiz. Fazla, yani tabii göç verdiği için nüfusumuz az şekilde görünüyor. Hane olarak 500 haneye yakın hanemiz var. Bunların 250'si aktif kullanılıyor. Yaklaşık da yazın 400 haneye kadar çıkarız. Kışın 250 haneye düşeriz. Bunun sebebi tabii göç verdiğimiz için. Ya geçim kaynağımız çay. En başta tabii çay tabii. Hayvancılık fazla kalmadı. Çünkü genelde kışın herkes gittiği için, ya şehre indiği için, ya büyük şehirlere gittiği için hayvancılık pek kalmadı. Yani toplasan belki 10-15 hanede büyükbaş hayvancılık yapan var.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Burası Haytef Merkez Camisi. Ve caminin içindeyiz. Mermer mihrap ve minberin önünden duvarlardaki yazıları ve süslemeleri inceliyoruz. Caminin camlarındaki vitraylar, kubbe süslemeleri o kadar güzel ki. Gelmişken duamızı edip öyle ayrılalım.
Ve yeşilliklere hayran hayran devam ediyoruz keşfimize. Görmüş olduğunuz bu yapılar sağlık evine ait. Sağlık evi 3 bloktan oluşuyor. Partal Eski Camii de burası. Harika bir yeşille çevrelenmiş olan cami birkaç kattan oluşuyor. Çift şerefeli minaresinden yankılanan ezan beş vakit bu derin vadide yankılanıyor ve insanlara ölümlü dünyayı hatırlatıyor, faniliği. Her yer çay bahçesi burada. Çay başlıca geçim kaynağın ve nimeti köyün. Adını bile vermiş çay eline. Hayvancılık artık yoğun bir şekilde yapılmıyor köyde. Köyün geçim kaynağı mısırmış eskiden. Ancak sonra çay gelmiş ve sultanlığını ilan etmiş. Sevmiş bu toprakları. Çay her şeyiyle bir kültür burada, veli nimet. Gurbete göç etmiş olan Gürgenlileri bir araya getiren derin bir bağ aynı zamanda. Bakın ne kadar güzel bir eski köy evi. Nuri Okutan amcamızla sohbet edelim şimdi de. Amcacığım merhaba, kendini tanıtır mısın bize?
Köyde doğdum. Bizim bir buraya yukarıda dağ diye bir yerimiz var, Merzeler işte. Orada doğmuş. Burada da işte sen de aşağı yukarı 50-60 seneye yakın İzmit'te Kocaeli'ndeyim. Buradan Çayeli'ne yayan gidip gelirdim. Yol yoktu.
Onu nasıl diyeyim, bizim lisana met derdik. Ağaçtan böyle çelik çomak mı derdiler onda. Onunla giderdik, bir hayvan otlak yerleri vardı. Onlara çocuk işte, yer yok. Nereye gideceksin? Burada da yaşlılar biraz bize zit idi çocuklar o zamanki zamana. Allah rahmet etsin, ölmüşler. Dedim çocuklara şey yapmayın, bağırmayın. Çok çocuklara bağırdılar, koymazlar şeye, o alana. İşte böyle gidiyor artık haftanın bir gününü mü veyahut da böyle kaçak. İşte hayvanlarımızı eletirdik şeylere. Yüksek dağ, ormanlarını, kesim açık yerlerine. Hayvanlarımız vardı. 5 tane hayvanımız ederdik o zaman ancak. Köyde. Rahmetli anam da bakardı işte. Gelirdik köye. Yazın ne ettikse gelirdik kışın o karla marla idare ederdik. Köyden evlendim. Yaptık herhalde bir doğum. Ne gün verdim ona mesela ne zaman Arefe günü gelirsen gelirsin, gelmesen bırakarım seni. Bayram etimizi onlara dedim. Kızı istedik istedik vermediler. Ben de açıkta gençlik zahir yani gelir. Dedim ben bunu kaçırırım. Neyse pitir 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 geldi, buluştuk. <laughs> Daha jandarmalar sardı bizi. Jandarmalar sardı bizi. Ben çayın arka, buraya bir yer vardı. Çayın tamirler derim. Tamirlerin arkasına böyle sırt üstü yatıyorum. Jandarmalar tüfekle görüyorum. Geçiyor oradan bir bulamadılar beni. Öyle işte bir çok şey geçirdim ama.
Çok teşekkürler bu kıymetli bilgiler için. Bu arada hemen belirtelim. Kokulu üzümü meşhurmuş köyün. Kalafat Hoca Türbesi'ne geldik. Kalafat Hoca olarak anılan 1862 doğumlu Mehmet Okutan ve oğlu yatıyor türbede. Alim ve medrese hocası olan Kalafat Mehmet Efendi, Rusların 1916 yılında Çayeli'ni işgali sırasında "Ehli imanın Allah'tan başkasına teslimiyeti caiz değildir" demiş ve evlerine teslim bayrağı çekmiş olanları uyarıp halkı Ruslara karşı ayaklandırmış bir kişiydi. Ruhu şad olsun. Partal Yeni Camii de işte burası.
Bu şırıl şırıl dere Çano Deresi ya da halk arasındaki adıyla Raşot Deresi. Karadeniz'e dökülüyor. Nasıl da sakin akıyor, ne kadar güzel. Ancak yağış sağanak halini aldığında güvenmemek gerekir Çano'ya. Dolup taşar, öfkelenir Çano, sel olur akar, önüne geleni katar suyuna. Ve Dikili Taş Köprüsü, Çano Deresi'nin üzerinde. Hemen yanında da tarihi değirmeni görüyoruz. İkisi de aynı dönemde, yani yaklaşık 100 yıl önce inşa edilmişler. Köyün ilkokuluna kuş bakışı bakalım. Artık kullanılmıyor o da. Okul çağındaki öğrenciler taşımalı sistemle farklı yerlerde alıyorlar eğitimlerini. Ola ki bir gün ters göç olup da gurbettekiler dönerlerse köylerine, okulda eski ihtişamlı günlerine kavuşur ve çocuk sesleri sarar tekrar Gürgenli'yi İnşallah. Bu arada öğrendik ki Çayeli'nin meşhurmuş kuru fasulyesi. Buraya kadar gelmişken tadına bakacağız tabii. Çok keyifli bir gün geçirdik Gürgenli'de. Dalından topladık meyvemizi. Şırıl şırıl sularında serinlettik bedenimizi. Sıcak yürekli, misafirperver Gürgenlilerle sohbet ettik. Geçmişle bugünü bu anda birleştirdik. İyi ki gelmişiz. Gelmişiz de Beykozluların selamını getirmişiz. Sayılı dakikalarımız azalırken dönüş yoluna hazırlanıyoruz. Ancak geldiğimizden daha enerjik döneceğimiz kesin. Bu yeşilin içinde bunun tersi düşünülemez zaten. Misafirperverliklerinden ötürü çok teşekkür ediyoruz Gürgenli köylülere. Ve bir daha görüşeceğiz inşallah diyoruz. Hoşça kalın.